Hepinize merhaba, ben Yusuf. Bugün Amerika gibi her devlete karışacağız. Her devleti ele geçireceğiz. Amerika eline milleti savaşı sıkıyor. Ondan sonra diyor öyle böyle yani hocam. Amerika olup bütün ülkelere karışacağız. Evet. Mesela arkadaşa gidiyorsun, soruyorsun nasılsın diye. O da diyor ki sana ne lan ya. Sen ne diyorsun? Sen de diyorsun. Hop bir bakmışsın devlet senin olmuş. Neden? Çünkü sen Amerika'sın. Bu kadar basit. İşte bu kadar basit aslında. Bakın artık benim oldu. Neden? Çünkü ben Amerika'yım. Evet, bu serideki de hedefimiz bu. Bu arada arkadaşlar Osmanlı serisini başlayıp bitirip böyle bırakmıştım. Yeniden istiyorsanız söyleyin. Yaparım. Evet. Selamlar. O zaman bir savaş daha yapalım. Çünkü neden olmasın? Evet. Araz Gargo geliyor. Rusya'dan daha büyük olalım. Bize yeter. Sınırlarımızdaki devletleri tanıyalım. Meksika full. Kanada'da full güçlüdür. Kanada bu kadar güçlü mü? Bakın burada kimleri buldum. İlla şöyle mi yapayım yani? Tamam. Gördüğünüz gibi önümüze gelen her devleti alıyoruz. Neden? Çünkü biz Amerika'yız. Hindistan, Amerika Birleşik Devletleri. Milletten alıp kendime mi satacağım? Ben babamla mı kardeşim? Aklıma öyle deyince ben o geldi. Neyse.
İstediğiniz serileri yazabilirsiniz. Söyle. 2-3 bölüm yapıp bunu başka bir seri, mesela Çin milleti koronavirüsü şey yapmaya çalışıyoruz diye başka bir Azerbaycan olabilir, Türkiye olabilir. İstediğiniz herhangi bir devleti lütfen yazın bakın. Lütfen. Amerika olarak NATO'yuz. Bu kadar. Evet. Gözümün önünde uçak doğdu. Ama kalkmadı. Doğdu. Ya. Ne sandın? Şöyle bakalım. Güçsüz bir devlet. Neden almayalım ki? Güç sahibi olduk bence biz burada. Bir şey söyleyeceğim. Her boka karışıyoruz. Akdeniz'de üstümüz ne olmasın değil mi? Üstümüz derken üstümüz. Evet. Her okul bugün kapanıyor ve ben yarın okula gitmeyeceğim. Yarın çok da video da çekebilirim ya da çekmeyebilirim. Okul kapanıyor arkadaşlar. Yani çarşamba ve perşembe okula gitmenize gerek yok. Anneni Yusuf diyeyim. Tövbe. Evet. Anneni Yusuf diyeyim de nasıl bir sözcükse. Lan yes yazdım adama. Adam hala soru işareti koyuyor. Neyse. Lan. Devam. Amerika olarak başka hangi ülkeye müdahale edebiliriz?
Tabii ki buraya. Amerika'yız. Afrika'da neden toprağımız olmasın ki? Niye? Ben de bilmiyorum. Ama olursa iyi olur. Keşifçiyi de bir salmadık adam. Bir sağa bir sola. Evet. Şimdi artık fulle. Tamam. Kendimize satacağız şimdi. Bizim ticaret limanı nerede? At demirleri. Artık demiri ne yaparız? Şöyle bir Senegal'den başlayalım. Bari. Uganda'yı koruma altına almak amaçlı şunları da ilerleyelim. Senegal'le bizim toprağımız. Bu arada tek Amerika'da böyle önüme gelen her yeri fethedeceğim. Çünkü biz Amerika'yız. Parası güncelleme izlem. Ticaret şimdi mi? Lan bismillah. İtalya. İndonezya. İndonezya yalnız. Endonezya değil. İndonezya. Oh! Oh! Zengin oldum. Zengin oldum. Yunanistan'a uçak düşürdük. Kapak olsun. İndonezya'ya gidelim. İndonezya yalnız. Endonezya değil. İndonezya. Unutmayın bunu. Bunlar ölsün bırakın. Yine bir Bissau ele geçirsem. O zamana kadar ben niye böyle bir şey bu? Gel şuraya. Şu kadar biz de Endonezya'yı fethederken ne yenildi mi? Vay! İlla şu mu yani? İlla bunu mu gerekiyor? Küçük devlete bak. Ya sen de ötme. Dikkatimi çok çekiyor. Dikkat çekici. Üf, para. Para. Daha çok para. Ah. Rusya bizi kıskansın. Çatla patla Rusya. Adam olacaksın öyle. Kafamıza şimdi bir nükleer bomba yiyeceğiz. Göreceğiz Rusya'yı.
Bir dakika lan. Kafamıza nükleer yemeden biz onların kafasına nükleer atalım. Beyin. Beyin bedava. Yo sen de bir gel. Orduyu güçlendirelim. Lazım olur. Orduyu güçlendirelim. Lazım olur. He he. Bir ülke daha mı? Bir ülke. Tamam. İstediğinden sandım. Mevlana gibi. Arkadaşlar şimdi çok değişik bir şey yapacağım. Diyeceksiniz bir bismillah. Bölüm bir başlasaydı olsun. 864. Kendime nükleer atabiliyor muyum lan ben kendime? Bunu işte neyse denemeyeyim daha denemeyeyim. Lan. Niye böyle bir şey yaptım? Neyse Fransa, İtalya, Karadağ, Yunanistan, Suriye, İsrail, Belçika, Hollanda, İsviçre, Azerbaycan, Birleşik Arap Emirlikleri, Kuveyt, İran. Evet. Çin, Rusya. Gel bakalım. Rusya. Ne oldu Paşinyan? Paşinyan ne oldu? Paşinyan bir dakika lan. O Ermenistan'ın şeyiydi değil mi lan? Olsun, ne oldu lan Paşinyan? Tek mi kalacağım Paşinyan? Paşinyan. Nasıl koydular Paşinyan'ı? Ne oldu lan Paşinyan? Dek mi kalacaksın? Dek ne lan? Tek mi kal? Oo Rusya. Rusya yedin mi ağzına roketi? Ben yemedi sandım. Şimdi hepsini 50 yaparak pıt pıt pıt. Sen de bir düş. Sen de bir düş. Orada bir fake var. Rusya. 48, 49, 49, 50, 50, 50. Rusya. Rusya'nın fethi. Rusya'yı fethedip kaptıracağız %100 ama para yok, bir bok yok. Rusya neyini fethediyorsun? Evet. Para yok, bir bok yok. Bak bak bak. O Türk askeri kardeşim bunlar. Evet. Türk askeri. Çek sağa, çek sağa. Polis.
Rusya ile vs atıyoruz. 11. Onları yendik. Merak etmeyin. Bir de yenildik oluyoruz. Ha. Oo, Rusya'nın fethi. Rusya'nın fethi Türk tarihi kitaplarında yazacak kardeşim. Ne Amerika'sı? Amerika mı? Evet. 60'a kadar yükseltmem gerekiyor. Çünkü çıkarsa sıçtık. O yüzden. 4 4 2. Sömürge Çin mi? Çin ne alaka? Gitmeyin buradan. Amerika Rusya'yı fethetti diyorlar. Ne sandınız ya? Neyse. Bol alalım da. Nedeni ne sorarsanız canım istedi. Titreme geldi hocam. Titreme geldi. Rusya'nın ajanları beni bastı. Beni bastı. No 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 no. Böyle şurada da bir toprağımız olsun, öyle videoyu bitirelim. Amerika neler yapıyor? Amerika ile dünya fethi yapmayacağız tabii ki de. Herhalde diğer bölüm biter. Çünkü savaşacak bir güç kalmadı elimizde. Savaşacak bir düşman kalmadı. Diğer bölüm biter herhalde. Anne. Diğer bölüm biter diyoruz ama böyle oldu, şöyle oldu. Arkadaşlar bakın lütfen please istediğiniz ülkeleri yazın. Çünkü zor bir ülke de olabilir, kolay da bir ülke de olabilir. Siz karar verin arkadaşlar. Papua yeni Gine'yi aldık. Ne yapacağız abi bilmiyorum ama aldık işte. Tamam. Neyse arkadaşlar, videomuzdan da bu kadar olsun. Şöyle sınırlarımızı gösterirsek. Şurada bir Papua Yeni Gine'miz var. Ülkede aldığımız ülkeler Papua Yeni Gine. Rusya'mız var elimizde. Moğolistan'ımız var. Kıbrıs'ımız var. Şurada böyle Afrika toplulukları var işte. Sonra Jamaika, Haiti, Bahamalar ve Amerika Birleşik. Amerika'yı fethettik arkadaşlar. Ellemeden hiçbir şey yapmadan Amerika fethini gerçek neyse. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Görüşürüz vardı. İstediğiniz devletleri 20 kere söyledim ama yazın lütfen. Please. Evet. Ay terleme geldi ne? Titreme geldi arkadaşlar. Neyse hadi görüşürüz. Bye bye. Şu. Şu.